Evet, hemen arkasından migren botoksu videomuz. Ee, migren baş ağrısını bir önceki videomuzda birazcık kapsamlı anlattık. Neler yapılmalı, neler yanlış yapılıyor birazcık irdeledik. Şimdi artık hani ilaç tedavisi de ya alamıyoruz ya almak istemiyoruz. Migren botoksuna karar vermek istiyoruz. Bu konuda bilgiler neler? Ee, yanlış bildikleriniz varsa onları düzeltmek veya eksik bildikleriniz varsa tamamlamak için bu videoyu hazırladım. Şimdi migren botoksunda botoks nasıl oluyor da işe yarıyor? En, en çok sorulan soru bu bana. Şöyle işe yarıyor. Vücudumuzun bütün kaslarından gelen sinyaller beyinde işleniyor. Bizler kronik strese girdiğimizde ya da uzun süre aynı pozisyonda masada oturduğumuzda, ki hayatımızın büyük çoğunluğu bu şekilde, migren şehirlerde daha çok görülen bir baş ağrısı tipi, kaslarımızda bir gerginlik artışı oluyor. Bu bilinçli bir artış değil. Bunun çoğu zaman farkına varamıyoruz ya da farkına vardığımız zaman iş işten geçmiş olan artık iyice kasılmadan kaynaklanan ağrılar olduğu zaman ortaya çıkıyor. Kafamızdaki kaslardan da beynimize sürekli sinyaller gidiyor. Yüzümüzün, kafamızın büyük bir çoğundan sorumlu sinirlerin migren baş ağrısının nedeni sayılan trigeminal sinir kökleriyle bağlantısı var. Ve bu sinirlerin kafatasındaki kaslardan gelen sinyaller çok gerginlik yarattığında bir enflamasyon, yangı ortaya çıkartıyor. İşte bu sinirlerin kaslar arasında sıkışması sorun olduğu için bunu azalttığınızda o e, geriye yansıyan olumsuz e, sinyaller ortadan kalkıyor ve migren tetiklenmesi ciddi oranda azalıyor. Şimdi bunun için tabii ki önümüze gelen kasın her noktasına migreni uygulamıyoruz. Özel noktalar var. Ana sinirlerin çıktığı ve kaslara yayıldığı noktalar. Bu noktalara botoks yapılıyor. İşte bu noktalar çok uzun zamanın vermiş olduğu çalışmalar ve deneyimler dolayısıyla çoğunlukla belirli. Ama hastadan hastaya değişen nüanslar da var. Mesela diş sıkması da olan bir hastaya yapılması gereken ek uygulamalar var. Boyun düzleşmesi olan bir hastaya biraz daha farklı bir e, ense botoksu uygulaması yapılıyor. Çünkü kafatasının arkasına enseye de yapılıyor botoks migrende. Şakak üstlerine yapılıyor. Alında zaten yapılan bölgeler var. İşte kaslar belli oranda gevşetiliyor. Tamamen güçsüzleştirilmiyor. Birkaç hastadan duydum, bu yanlışı düzeltmek lazım. Botoksun işe yaraması için güçsüzlük oluşması lazım. Hayır. Botoksun işe yaraması için güçsüzlük oluşması lazım değil. Yani tıptaki en büyük kural önce zarar verme. Bu kuralı asla unutmuyoruz.
Güç o kadar fazla ki gerekenden, gereken kadar gücü mutlaka bırakmamız lazım. Gerekenden fazlasını azaltıyoruz biz sadece. Yani bir insanın mesela diş sıkmasıyla tetiklenen migreni var. Aynı zamanda diş sıkmaya yönelik de botoks ek olarak uygulanacak. Çene kaslarını güçsüzleştirecek kadar olmaması lazım. Yani bu kişinin yemeye, içmeye rahatlıkla devam edebiliyor olması lazım. Aksi takdirde tedaviniz çok da başarılı sayılmayacaktır. Ee, bu noktalara tamam, noktalar doğru da olsa uygulanan botoksun ünitesi, dozu da önemli. Bazen sadece yetersiz doz olduğu için işe yaramıyor. Hasta migren botoksu yaptırdım, ben de hiç işe yaramadı diyebiliyor. Büyük ihtimalle ya uygun yere yapılmıyor ya uygun dozda yapılmıyor. Nadiren benim hastalarımdan edindiğim deneyimim, botulinum toksin, yani botoksun içinde olan botulinum toksin iki farklı tipte bulunabiliyor. Tip A ve tip B. Bazı bünyeler tip A'ya karşı doğal toleranslı olabiliyor. Yani tip A o kişilerdeki kaslarda yeterli etkinlik gösteremeyebiliyor. Eğer normal botoks tedavisi, botulinum tip A tedavisiyle yeterli başarı sağlanamamışsa mutlaka tip B'nin denenmesi gerekiyor. Yani öyle hemen bende işe yaramıyor diye bırakmamanız lazım. Bu şekilde çok hastam var. Tip A ile yeterli etkinlik olmadığı halde tip B ile gerçekten ağrısız kalan hastalar var. Şimdi migren botoksunda iki önemli nokta. Bir, önce zarar vermeyeceğiz dedik ya. Migren botoks yaptığımız zaman yüzdeki kasları tabii ki e, botoksla biraz güçsüz hale getirdiğimiz için yüzün şeklinde bir bozulmaya neden olmamamız lazım. En önemli noktalardan biri. Migren botoksu daha çok alın, şakak bölgelerine yapılıyor. Yüzün altı sağlam, yani yüzün altındaki kaslara uygulama yapılmadığı zaman, kaşın altındaki diyeyim. Bu sefer ne oluyor? Yüzde bir aşağıya doğru inme. Çünkü güçlü kaslar güçsüz kasları çekiyor. Bunu engelleyebilmek için, yani kaşların aşağı inmemesini sağlamak için yüzün altında da belli bölgelere ufak dokunuşlar yapmamız lazım ki zarar vermeyelim. Tabii bu dokunuşlar hastalarda aynı zamanda bir memnuniyete de neden oluyor. Çok ufak ufak dokunduğunuz zaman hem yüz daha genç görünüyor hem de migren botoksundan kaynaklanacak o yaşlı görünüm ortadan kalkıyor. İkinci en önemli nokta, e, migren botoksu tedavisinin ne kadar süreceğini bilmemek. Hastaların en çok sorduğu. Şimdi tedavi oldunuz, güzel de oldu. İlk uygulamada genellikle dört beş ay süreyle bir etkinlik ortaya çıkıyor.
Tekrar eden uygulamalarda hem doktor hastanın ihtiyacını ve noktalarını bir tık değiştirerek daha doğru bir uygulama yapıyor, deneyimle, hastadan alınan yanıtla, hem de zaman içinde bu beynin geri bildirim mekanizmalarının tetiklenmesi azaldıkça da ağrılar seyrelmeye başlıyor ve etkinlik daha da artıyor. Ne zamana kadar botoks yapacağız? Sonsuza kadar değil. Yani benim hastalarımdan deneyimim üç dört kerelik tekrarlar aşağı yukarı yeterli oluyor. Ha bu bazı hastada iki oluyor, bazı hastada altı yedi oluyor. O da artık geçmişin yüküne bağlı olarak. Yani on yıldır kronik ağrısı olan bir insanın ihtiyacıyla daha birkaç yıldır kronikleşen ama kroniklik derecesi çok da olmayan hastaların ihtiyaçları tabii ki aynı olmuyor. Ama sonsuza kadar değil. Yani bir yerde bitiyor. Nerede bitiyor? Artık zaman içinde ağrılar iyice azala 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 hasta sadece atak olduğunda ilaç alıp atağı sonlandırabilecek hale geldiği noktada artık tekrar edilmiyor. Yani farklı şeyler var, öneriler, hiçbiri yanlış değil. Benim uygulamam ne zaman tekrar botoks yapılması? Ağrılar sıklaşmaya başladığını anladığınızda. Çünkü bu botoksun etki süresi standart değil. Öyle hasta var ki dört ay, üç dört ay, öyle hasta var ki yedi sekiz ay olabiliyor. Şimdi lüzumsuz da etkinlik geçmeden tekrar tekrar botoks yapmanın bir anlamı yok. Ama ağrılar çok sıklaşmadan hemen geri gelinmesi lazım. Yani onu kişi anlıyor. Yani ağrılar başladığında zaten o konfor kaybolmaya başladığında gelin diyorum ben hastalarıma. Ee, migren botoksunda tip A ile tip B arasındaki farka da hemen değineyim. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Tip A daha uygun fiyatlı, tip B biraz daha pahalı olan bir ilaç. O yüzden tip B'nin adını çok bilmiyor piyasa. Ee, ama etkinlik eğer tip A'da yeterli değilse tip A, tip B'nin de denenmesi gerektiğinin unutulmaması lazım ki çok hasta var ilaç kullanamayan, ilaç yan etkilerini çok yaşayan veya kullandığı diğer ilaçlar nedeniyle bu ilaçları kullanamayacak olan o hastalarda bu küçük ihtimalinde hatırlanması gerçekten hayatın kalitesi açısından çok önemli olacaktır. Migren botoksu ile ilgili sorularınız olursa bu videonun altına bir e, platform oluşturacağız. Çünkü migren gerçekten e, sıkıntılı bir hastalık. Sorularınıza yönelik başka bir video duruma göre çekebiliriz. Şimdilik ağrısız günler ve sağlıklı günler dileyerek hoşça kalın diyorum.